Günaydın. Şimdi saat 9.30, 9.24. Ben Mağusa Kale içine geldim. Bugün vlog çekeyim dedim. Aa, cami ne kadar güzel görünüyor. Durun. Buradan görünüyor. Normalde sabahtan 10.40'tan 12.30'a kadar benim dersim vardı. Ama onlar ertelenmiş. Galiba işte uçan hoca gelecekti diye bir sıkıntı oldu, bilmiyorum. Öğleden sonra da hem histoloji labım vardı hem de anatomi labım vardı. Galiba histoloji labı da ertelendi. Bu sefer anatomi... Ay konuşamıyorum. Anatomi labım var. 3.40'tan 5.30'a o da ve saat 9.30. O yüzden sabahımı böyle güzel ve verimli geçirmek için... Ay galiba bir sürü şey geldi. Turist geldi. Şurada bir otobüs durdu. Şu an akın akın turist iniyor. Ben utandım. Öyle. Bugünümü çekeyim dedim. İnşallah keyifli geçer. İnşallah güzel çalışabilirim. Bakalım. Masum köylü gibi izliyorum bir anda. Nereden geldi bu insan kalabalığı diye. Az önce burası çünkü çok huzurluydu. Şu an çok kalabalık. Bir anda kalabalıklaştı. Mağusa Kale içinde ben hiçbir şey çekmedim, doğru. Şimdi böyle nereden başlayayım? Burada aşırı ünlü bir pastanemiz var. Yıllardır olan Petek. Direkt kale içinin göz bebeği gibi bir şey. Zaten çoğu da oraya geliyor. Evet, çoğu oraya gitti. Bir şey yiyecekler herhalde. Meyhaneler var, restoranlar var. Burada bayağı popüler bir işte meyhane var. Aspava diye. Bayağı güzel. Kale içinde böyle huzurlu bir yanı var. Çünkü hem nostaljik hissettiriyor sizi. Hem hani kale içi. Güzel. Hoş. Burası birinci sınıfta gittiğimiz bir meyhaneydi. Tıp bayramını kutlamak içindi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Ay sandviç açık. Sandviç mi alsam ben? Sandviç alayım ben. Normalde kale için çok severim. Ama çok yalnız geldiğim bir yer değil. Bu kadar işte onlar orada bir çatı kurmuş. Bunlar burada bağırıyor.
Evet.
Evet. Yani onların bağırmasına bunlar tepki gösteriyor. Burası bizim tarzında herhalde. Afiyet olsun bu arada.
Sağ ol, size de afiyet olsun.
Evet.
Ben buraya çok gelmek istiyordum ama sürekli geç geliyorum ve burası hani sabah açık, galiba öğlen kaça kadar açık burası? 2'ye 3'e kadar mı? Bilmiyorum, ne zaman gelsem kapalı oluyor. Ama ilk defa bir açık yakaladım. Zaten sabah da hani evden apar topar çıktık. 8 gibi falan uyandım ben. 6'ya kurmuştum alarmımı. Sözde yürüyüşe çıkacağım. İşte yürüyüşten sonra bir yoga mı yaparım falan. Duşumu alırım güzel güzel. 8'de zortlayarak uyandım. Nereye baksam mesela şu public yanındaki kafede de çalıştım. Onun ön yanındaki kafede podcast çektim. Marla'da çalıştım. Petek'te ders çalıştım. İşte şurada küçük bir kafe vardı Lazy diye. Orası kapanmış. Çok güzel, tatlı bir yerdi orası. Ufacık. Orada da ders çalıştım. Cortado'da bile ders çalıştım mı? Yok, Cortado'da sadece şükür kahve içmeye gittim. Çünkü travma kalsın istemedim orada da ders çalışıp. Kuşların sesi çok güzel değil mi? Neyse, umarım konuştuklarım çıkıyordur. Telefondan çekiyorum vloglarımı, her şeyimi. Çünkü henüz bir kameram yok. Kamera alacak <laughs> kadar da bir gücüm yok henüz. Umarım ileride olur. O yüzden sürekli bir şey konuşurken inşallah sesim çıkıyordur kameraya karşı diyorum. 3 çeşitli kullanımı var. Ben niye ürün satıcısı gibi anlatıyorum? Ama bu arada gerçekten çok kullanışlı. Çünkü hem litresi büyük, hem su içmek için faydalı, hem soğuk kahve tüketebiliyorsunuz, hem sıcak kahve tüketebiliyorsunuz. Ben girl math yaparak dedim ki şu kadar günde kullansam fiyatını hallediyorum dedim kafamdan ve aldım. Ama ömürlük. Neden olmasın? Farklı kültürler. 2 seneye falan ben bunu kullanarak kâra geçmiş olurum. Son attığım, kendime sık sık hatırlattığım şeyler tarzı bir konuşma videosu yapmıştım. Ve 3000'e yakın izlenme oldu. O yüzden hani gördüğümde çok mutlu oldum. Çünkü çekerken hani hem zaten anısı kalsın, burada da bulunsun. Çünkü ileride baktığımda ben bu videolara bakıp mutlu olmak istiyorum. Gör işte gençliğimde bunları bunları yaptım. Üniversite zamanlarımda böyleydi. Hatta ben YouTube'u çok lisede de açmak istiyordum. İşte vlog tarzında, günlük ne yaptım paylaştığım böyle kendime ait bir alan olsun istiyordum. Tabii ki hani açık bir platform. İnsanlar işte yorum yapıyor. O da işte aynı durumdayız. Biz de böyle hissediyoruz. İşte konuşabiliriz. 18 yaşındayım, 21 yaşındayım. Ben de aynı yaştayım. İşte 22 yaşındayım falan deyip kendi duygu düşüncelerini paylaşan insanlar da oldu yorumlarda. Ve hani okurken böyle o kadar mutlu oldum ki hani yalnız değiliz gerçekten. Çok zor ve kötü şeyler oluyor bu hayatta. Farkındayım. Her şeye toz pembe bakılamıyor. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sandviçim geldi. Bu arada çok güzel görünüyor.
Yeşil zeytine çakıstes diyoruz Kıbrıs'ta. Yani yeşil zeytin, yeşil zeytin, çakıstes. Gel. Evet, bu kadar umursanmayabilirdim. Her canlıya yapılan iyilikte bir sevap vardır. Yazmışlar şey kartların üzerine. Doğruluk iyiliğe götürür. Ve bir sürü güzel güzel sözler yazmışlar her yere. Biz buraya birinci sınıfta gelmiştik. Birinci sınıftan sonra hiç gelmedim ben buraya çalışmaya. Bir kere gelmeye çalıştım. O zaman kapatıyorlardı. Çünkü burası akşam 6'da kapanıyor. Çok geçe kalmıyor. Ama böyle çok şu an kimse yok hatta burada. O yüzden böyle rahat rahat ayağa gelmiş konuşuyorum böyle şey spiker gibi. Baya böyle siz çalışmaya gelirsiniz ama insanlar dışarıda dondurmalarını yalayarak, bebek arabasını sürükleyerek mutlu mutlu tatil yapar ya. Ben de böyle burada herkes izleyerek ders çalışacağım birazdan inşallah. Sabahki iptal edilen derse şu an 10.40'da var diyorlar. Saat 10'u 20 geçiyor ve az önce haberimiz oldu. Daha yani ben bugün gelmeye de bilirdim. Okulumuzun sistemsizliği beni her geçen gün daha da şaşırtmaya devam ediyor. Siz siz olun. Okulunuzun sisteminden emin olarak <laughs> üniversiteye başlayın. Neyse gömmeyeyim üniversitede de. Ders okuldaymış. Neyse hadi okula.
Some pathological conditions like disorder due to mutations in the type 4 and codeandin rest on the lamina.
Ay güzel güzel esti bir anda. Bizim okulun girişi bu arada burası. Ufacık olduğu için fakültemiz. Böyle banklar koymuşlar ön taraflarına. Aralarda oraya oturuyoruz. Bu da zeytin ağacı. Bazen canımızı sıkan şu hayata da kızamıyorum. Onu da anlamak lazım bir yerde. Milyarlarca insanın hepsini her an nasıl mutlu edebilsin ki? Herkesin yanına istediği kişiyi nasıl yazsın ki? Hadi yazdı diyelim. Onu hep aynı yerde nasıl tutabilsin?
Bazen çok boş hissediyorum. Bazen böyle farklı hissediyorum. Ya farklılık hoşuma gidiyor ama bazen böyle kafam hiçbir şey almıyor gibi. Hani sadece sessizlik istersiniz ya, böyle sadece hani şu arabanın gürültüsü bile mesela <laughs> şu an bana batıyor. Hani bazen sadece böyle sessizlik, sakinlik, dinginlik istersiniz. İstanbul'a gittiğimde galiba en çok bunda zorlanacağım. Bitmek bilmeyen bir gürültü ve kalabalık olacak çünkü. Merhaba hocam.
The proximal tubule. We have tortuous region convoluted tubule. This is near the this is descending thickening of Henle's loop to the perineal membrane. The name penis is lined by stratified squamous.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. Sorularınız varsa konuşabiliriz.
Önce çalışmamız lazım gibi. <laughs> Kolay gelsin, görüşürüz. Dersim bitti. Şimdi hava bir esiyor, bir aşırı sıcak, ben anlamadım. Tam gene böyle hastalık havası. İnşallah gene gün içinde <laughs> hasta olmam. Saat 12.30. Benim saat 1 çeyrekte terapim var. Hem anatomi labım var 3.30'da. Evet, kamerayı ağzımın içinde tutuyormuşum birazcık. <laughs> Kusura bakmayın. Merhaba. Merhaba. Seanstan çıktım. Güzel bir seanstı. Gene farkındalıklarla dolu. Bir sürü şey böyle fark etmemi sağlayan bir seanstı. Bir ara farkındalıklarımın çok ağır geldiği bir döneme girdim ben bu ay. O kadar köklü bir alışkanlık olduğu için bunu çözüp hayatıma koyup bu şekilde ilerlemek zor oluyor benim için. Tanıdıklık hissi vardır ya sizi güvende hissettiren. Hani tanıdık olan şeylere çekiliriz hayatta. Çünkü farklılık bize ağır, farklılık bize yabancı gelir. O farklı şeye gitmek istemeyiz. Kendimi güvende hissetmediğim şeyleri yaptıkça belki de benim için daha iyi olacaktır, bilmiyorum. Neyse, biz gene bu videoyu sohbet tarzına döndürmeyelim. Öyle açıklayayım dedim size ufacık. Ya dedim ki ben gözlükten çok daha estetik görüyorum, böyle efektli. Dedim gözlükle çekersem belki efekti benzer olur ama neyse. En azından denedim.
Hi!
Oh my god, is this Ecem's vlog?
Yeah. I just hit 1K.
You hit 1K?
More than one. Yeah! I know! I know!
Weren't you at like 900 like a day ago?
Yeah! No, I was like 3 days ago, I was like 800. We came to eat.
Yeah, when are we gonna eat?
Now.
No.
Oh, not now?
Now?
Not now? Can I post this?
Yeah.
Yay!
English.
Spring roll. Spring roll is so good.
Ecem, hi. Show your teeth. That's what she's using to get through it right now.
<laughs> Green tea. <laughs> Are you my cameraman?
I am, look.
Actually, this is a, yeah.
This is our seashell. Look at baby seashell.
This is a seashell too.
And this is a seashell.
I believe that my heart will go on.
Eve şimdi geldik. Saat herhalde 1'i buluyor. Babamla geldik eve. Küpelerimi kaybetmişim. Denizde artık nasıl tepindiysek sahilde, <laughs> kumun üstünde. Çok yorulmuşum bugün ya. Gelir gelmez zaten işte bir tane iburamin attım. Cold and flu tarzında. Ayakkabılarımızı çıkararak kumda yürüdüm. Tabii ki ben bir ada insanı olarak. Kumu görünce anında işte ayakkabıları falan çıkardım. İşte hava soğuktur, üşütürüm, hasta olurum. Hiç. Denize de soktum ayaklarımı. Mis gibi. Deniz buz gibiydi ama benim hiç umurumda olmadı. Gayet koşturdum. Oradan oraya yürüdüm. Oradan işte oradan oraya su sıçrattım falan. Çok güzel bir gün geçirdim. O yüzden tamamen anatomiyle bundan sonrası böyle hiç plana dahil olmadan bir şekilde gerçekleşti arkadaşlarımla. Bu da böyle bir vlogtu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Keyif almışsınızdır izlerken. Hem konuştum hem bir şeyler çekmeye çalıştım. Klasik kapanışlarımdan birini yapayım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada ölü gibi görünüyor olabilirim. Çünkü gözlerim şişmiş, yüzüm şişmiş. Ay inşallah hasta olmam yarın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Diğer videolarda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.